ABC bir dik üçgen, AB BC'ye, ED AC'ye dik, AE, EB ve BC uzunlukları eşit, ED 2 cm. Yukarıdaki verilere göre DC eşit X kaç santimetredir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar A açısına alfa dersek ED AC'ye dik, bu açı 90 derece. O halde iki tane dik üçgende alfa ile 90, alfa ile 90 aynı olduğu için bu dik üçgenlerin üçüncü açıları da eşittir. Bu açılara da beta diyelim. Açı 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 kuralına göre buradaki AED üçgeni ACB üçgenine benzerdir. AED benzer ACB üçgeni. Bu benzerliğe göre bu uzunluklar birbirine eşit olduğundan AAA dersek AE'nin AC'ye oranı AD'nin AB'ye oranı, biz bunu yazalım. AD'nin AB'ye oranı eşittir ED'nin CB'ye oranına. AD uzunluğu K olsun. AB uzunluğu 2A, ED uzunluğu 2, CB uzunluğu A. Bu eşitlikte A'lar sadeleşirse K eşittir 2 kere 2'den 4 santimetre bulunur. K uzunluğu 4 santimetredir. Dolayısıyla bu dik üçgende Pisagor teoremi ile A'yı 2 kök 5 buluruz. Diğer A da 2 kök 5. Buradaki A da 2 kök 5 santimetre olur. Büyük dik üçgende yine Pisagor teoremi ile AC uzunluğu 10 santimetre bulunur. O halde 10 eksi 4'ten x 6 santimetre olur. Cevabımız A seçeneğidir. ABC üçgeninde AE BC'ye, BD AC'ye dik verilmiş. KE 3 cm, BE 4 cm, EC 6 cm. Buna göre AK eşit x kaç santimetredir diye soruluyor. Biz burada EAC üçgenindeki A açısına alfa, C açısına beta dersek alfa artı beta 90 derecedir. Bu durumda DBC dik üçgeninde B köşesindeki açı alfa olur. Bu açı beta olur. KBE dik üçgeninde bu açı da beta olur. Yine şuna dikkat edecek olursak KBE dik üçgenin açıları alfa, beta 90. AEC dik üçgeninde de alfa, beta 90 var. O halde bu üçgenler benzerdir. Yani biz KEB üçgeni benzerdir CEA üçgeni yazabiliriz. Bu benzerliğe göre KE'nin CE'ye oranı EB'nin EA'ya oranına eşittir. KE 3 cm, CE 6 cm, EB 4 cm, EA ise 3 artı x. Burada 3 ile 6'yı sadeleştirirsek 1 bölü 2 olur. İçler dışlar çarpımından 3 artı x eşittir 2 kere 4 8. X eşittir 5 cm bulunur. Cevabımız B seçeneğidir.
ABC bir üçgen, EF AC'ye, DF de AB'ye paralel. Burası buraya, burası da buraya paralelse burada oluşan AEFD dörtgeni bir paralel kenardır. Dolayısıyla AD 8 karşılıklı olarak eşittir. DF 3 ise AED 3 santimetre olur. DCX kaç santimetredir diye soruluyor. FD ile AB paralel olduğu için CDF üçgeni benzerdir CAB üçgenine. Çünkü arkadaşlar paralellikten dolayı bu açıyla bu açı eşittir. Buradaki açıyla da buradaki açı eşittir. O halde bu benzerliğe göre CD'nin CA'ya oranı eşittir DF'nin AB'ye oranına. CD uzunluğu x, CA uzunluğu x artı 8 eşittir DF uzunluğu 3 bölü AB uzunluğu 3 artı 6 9. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Önce sadeleştirme yapalım. 1 bölü 3 olsun. 3 kere x 3x eşittir 1 kere x artı 8 x artı 8. Buradan 2x eşittir 8. X eşittir 4 santimetre bulunur. Cevabımız C seçeneğidir. ABC bir üçgen, BDEF kare, AF 9, CC 4 santimetre. BDEF kare ise 4 kenarı da x santimetre olur ve karşılıklı kenarları birbirine paraleldir karenin. Dolayısıyla bu açıların her biri 90'ar derecedir. Yine paralellikten dolayı AEF açısı ACB açısına eşittir. O halde AFE üçgeni ile ABC üçgeni benzer üçgenlerdir. Bu benzerliğe göre AF'nin AB'ye oranı 9 bölü 9 artı x eşittir FE'nin BC'ye oranına x bölü x artı 4'e. İçler dışlar çarpımı yaparsak 9 kere x 9x, 9 kere 4 36 eşittir x çarpı x x kare artı x çarpı 9 9x olur. 9x'ler sadeleştiğinde 36 eşittir x kare. Buradan da x 6 santimetre bulunur. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. ABC dik üçgeninde DEFG dikdörtgeni çizilmiş. GD 6 cm, BD 3 cm. Yukarıdaki verilere göre ECX kaç santimetredir diye soruluyor. Burada arkadaşlar DEFG bir dikdörtgen olduğu için açıları 90'ar derecedir. Dolayısıyla biz buradaki açıya alfa, buradaki açıya beta dediğimizde alfa artı beta 90 olduğu için bu açı alfa, bu açı beta, bu açı alfa ve bu açı beta olacaktır. Açıları alfa beta 90 olan burada 1, 2, 3 ve büyük üçgen olmak üzere 4 tane benzer üçgen var.
Biz buradaki üçgenlerden GBD dik üçgeni ile FEC dik üçgeninin benzerliğini kullanacağız. GD 6 cm ise FED 6 cm'dir. Küçük dik üçgende alfanın karşısında 6 var. Büyüğünde alfanın karşısında x var. Yine küçük dik üçgende beta'nın karşısında 3 var. Büyüğünde beta'nın karşısında 6 var. İçler dışlar çarpımıyla 3x eşittir 36, x eşittir 12 cm bulunur. Cevabımız D seçeneğidir. ABC bir üçgen, AEFD kare. Kare olduğu için köşeleri 90'ar derecedir arkadaşlar. Dolayısıyla bu açılar da 90 derece olur. AB 15, AC 10 cm. Yukarıdaki verilere göre AEFD karesinin çevre uzunluğu kaç santimetredir denilmiş. Karenin bir kenarı x ise çevresi 4x olur. Bize sorulan 4x arkadaşlar. 4x nedir? Burada BEF üçgeni BAC üçgenine benzerdir arkadaşlar. BEF üçgeni benzerdir BAC üçgenine. Yani bu üçgenin açıları alfa 90 beta. Büyük üçgenin açıları da alfa 90 ve beta'dır. O halde bu üçgenler benzerse BE'nin BA'ya oranı BE bölü BA eşittir EF bölü AC yazılabilir. Bu eşitlikten BE uzunluğu tamamı 15 olduğu için bu kenarın 15 eksi x olur. 15 eksi x'in BA'ya oranı yani 15'e oranı eşittir EF'nin x'in AC'ye oranına yani 10'a oranına. Burada 15 ve 10 5 ile sadeleştirilirse 3 ve 2 kalır. İçler dışlar çarpımıyla 2 kere 15 30 eksi 2x eşittir 3 kere x 3x. Buradan 5x eşittir 30, x eşittir 6. Dolayısıyla çevre 4 kere 6 24 santimetre bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. Dik kenar uzunlukları AB eşit 24 birim ve AC eşittir 32 birim olan dik üçgen şeklindeki kartondan hipotenüs uzunluğu EF eşit 15 birim olan DEF dik üçgeni kesilerek çıkarılmıştır. DE paralel AB olduğuna göre geriye kalan şeklin çevre uzunluğu kaç birimdir diye soruluyor. DE ile AB birbirine paralelse DEF açısı ABF açısına eşittir. Bu açılar alfa alfa. 90 derecelerde eşit olduğuna göre üçüncü açılar da eşittir. Bu açılar beta beta olur. O halde DEF üçgeni benzerdir ABC üçgenine. Burada ABC bir dik üçgen ve dik kenarlar 24 ve 32 ise Pisagor bağıntısıyla 3 kere 8 24, 4 kere 8 32, 5 kere 8 40. BC 40 birim bulunur. O halde benzerlik oranlarını yazacak olursak DE'nin AB'ye oranı eşittir EF'nin BC'ye oranına, o da eşittir DF'nin AC'ye oranına. DE uzunluğu bilinmiyor. Bölü AB uzunluğu 24 eşittir EF uzunluğu 15 bölü BC uzunluğu 40. O da eşittir DF uzunluğu bilinmiyor. Bölü AC uzunluğu 32. Birinci eşitlikten 40 çarpı DE eşittir 24 çarpı 15 olur. 5'e böldük 3 kaldı. 5'e böldük 8 oldu. 8 ile 24'ü sadeleştirirsek burada 3 kalır. Dolayısıyla DE uzunluğu 3 kere 3 9 olur. Yine Pisagor teoremiyle de bulunabilir. DF uzunluğu 12 bulunur. Bu durumda geriye kalan şeklin çevre uzunluğu BE uzunluğu A olsun, FC uzunluğu B olsun. Burada A ile B'nin toplamı 40'tan 15 çıkarsa A artı B 25 olur. O halde çevre A artı B artı 9 artı 12 artı 24 ve artı 32'den oluşuyor. A artı B yerine 25 yazdım. 9, 12 daha 21. 24, 32 daha 56. Bu sayıları topladığımızda da 102 birim bulunur. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Soru 11. Şekil 1'deki ABC dik üçgeni biçimli kumaşta AD, DE ve EB 8'er birim, BC ise 18 birim verilmiştir. Bu kumaş DL ve EK boyunca kesildikten sonra ortadaki yamuğun E köşesi alttaki yamuğun üst tabanının orta noktasına, üstteki dik üçgenin D köşesi ortadaki yamuğun üst tabanının orta noktasına gelinceye kadar sağa kaydırılarak şekil 2 elde ediliyor. Buna göre şekil 2'nin çevre uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş. Burada benzerlik uyguladığımızda arkadaşlar ADL üçgeni ABC'ye benzer biliyorsunuz. AD bölü AB 8 bölü 3 kere 8 24 eşittir DL bölü BC. DL uzunluğu bölü BC uzunluğu 18. 8 ile 24'ü sadeleştirirsek 1 bölü 3 eşittir DL bölü 18 eşitliğinden DL uzunluğu 6 bulunur. AEK'nın ABC'ye benzerliğini uygularsak da bu sefer EK uzunluğu 12 bulunacaktır. Bu şekiller sağa doğru yandaki gibi şekil 2'deki gibi kaydırıldığında bu nokta E noktası, bu nokta K noktası, buraya N noktası dersek EN ile NK'nın her biri 6'şar birim olacak. Şuraya D noktası, şuraya L noktası dedikten sonra buralara P ve T noktaları dersek DP ve PL uzunlukları da 3'er birim olacak. Dolayısıyla buraya 3 birim kalacak. Buraya da yine 6 birim kalacak. Çünkü şuraya S dersek NS ile EK eşit uzunluktadır. Buralar 6, bunlar 3. O halde şu uzunluklar zaten baştan 8 verilmişti. Onları da yerine yazalım. Bu uzunluk 18. Buradaki hipotenüs uzunluğunu hesaplayalım. 18, 3 kere 6, 24, 4 kere 6, burası da 5 kere 6 30 olacak. Her bir parça birbirine eşit olduğundan her biri 10'ar birim olacak. Bu durumda şeklin çevre uzunluğunu hesaplayalım. Aslında başlangıçtaki çevre uzunluğuna göre şurada bir 6, burada bir 3, burada bir 3, burada bir 6 santimetrelik toplamda 18 santimetrelik bir artış var. Başlangıçtaki şeklin çevre uzunluğu da 18 artı 24 artı 30'dan 72 birimdir. 18 daha eklediğimizde 90 birim olur. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Şekil 1'deki ABC üçgeni biçimli kağıt DE boyunca katlanarak şekil 2 elde ediliyor. Bu şekilde DE paralel BC, DK eşittir KA üssü ve KL eşittir 6 birim olduğuna göre BC uzunluğu kaç birimdir diye soruluyor. Burada arkadaşlar A üssü KL üçgeni, A üssü KL üçgeni A üssü DE üçgenine benzerdir. Çünkü KL DE'ye paralel veriliyor. Benzerlik oranı A üssü K'nin A üssü D'ye oranı 1 bölü 2 olduğu için 6 bölü 12 olmalıdır. DE 12 birimdir. Buraya DE 12 birim yazabiliriz. Daha sonra bu uzunluk A, bu uzunluk A olduğundan bunu katladığımızda yukarıya geldiği için burası 2A, burası da 2A olacaktır. Ve A üssü noktasının KL'ye uzaklığına H dersek buradaki yükseklik de H olacaktır. Dolayısıyla bu 2H katlandığında diğer tarafa gelecek. Burası 2H'tır. Buradaki yükseklik H olduğu için burası H olur. O halde 2H'ın tamamına 3H'a oranı benzerlik oranı 2 bölü 3'tür. Burası 2A ise burası da A olacaktır. Yine aynı benzerlik oranı sağlaması için. O halde benzerlik oranımız 2 bölü 3 eşittir DE'nin BC'ye oranı 12 bölü BC yazılırsa burada 2 çarpı BC eşittir 3 kere 12 36. Bu eşitlikten BC 18 birim bulunur. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir.
Yukarıda verilen şekil 1'deki izleyicinin 152 ekran televizyonu izleme mesafesi 280 cm olduğuna göre şekil 2'deki 101 ekran televizyonu seyreden kişinin izleme mesafesi kaç santimetre olmalıdır? 152 ekran 380 cm seyrediliyorsa burada 101 ekran x santimetreden seyredilir. X eşittir 380 çarpı 101 bölü 152. Buradan 252,5. Doğru cevap B seçeneği.